Herkese merhaba, Yeliz ben. Videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. Evet, Katina destesiyle aşk açılımı yapmak istiyorum. Kalbinizdeki kişiye niyet edin. İster platonik olun, ister ex partneriniz olsun, ister mevcut ilişkiniz olsun. Niyet edebilirsiniz. Ben kolektiften mesajlar isteyeceğim. Deste seçmeli sevenler için de yarın deste seçmeli gelecek. Güzel, uzun bir deste seçmeli açılım düşünüyorum yarın için. Ama bugün Katina beni çok çekti. Kolektiften sanki almamız gereken mesajlar var gibi. Bir de sizler için ben bir mum yakacağım bugün. Bu mum aşk mumu. Sevdiğiniz kişiyle ilgili dilek tutup mumu yakıyorsunuz. Ve bu mum söndüğünde dileğiniz gerçekleşecek anlamında o enerjiler yüklenerek hazırlanmış bir mum. Bu mumu beyaz cadılar hazırlıyor. Çok özel bir mumdur. Değişik bir enerjiyle ve çok güzel bir kokusu var. Aşırı güzel bir kokusu var. Ben bunu kendim için almıştım ama hiç yakmadım. Sonra bugün elime geçti. Dedim ki ne yapsam. Sonra sizler için yakmak istedim. Onun için açılım süresince erimez ama ben sonuna kadar yaktıktan sonra sizler için ondan sonra atacağım mumu. Yani ben şimdi herkes niyetini, dileğini tutsun kalbindeki kişiyle ilgili. Biraz bekleyeceğim. Ve mumu yakıyorum. Evet. Dediğim gibi bu mum dilerim ki hepinizin kalbindeki dileğiniz en hayırlısı, en hayırlı şekilde evrenin ve bütün hayrın olacak şekilde gerçekleşsin dilerim. Mumu şöyle alalım. Dediğim gibi bu tamamen bittikten sonra mumu ben kaldıracağım. Açılım sırasında bitmeyebilir. Ama ben söndürmeyeceğim mumu. Ve Katina destesiyle de açılıma başlayacağım kartları kardıktan sonra. Bugün enerji çubuğu olarak Nadine Breitenstein'in enerji çubuğunu kullanmak istedim. Güç çektim. Güç. Bu enerji çubuklarına Nadine Breitenstein'ın kendi sayfasından veya Amazon'dan ulaşabiliyorsunuz. Bunlarla enerji yüklenebiliyor. Ben çok kullanıyorum. Kendi yani o genelde enerji çubuğu benden satın alanlar olduğu zaman mutlaka tabii bunların hani şeyi var. Benim enerji yerim var. Ve belirli önemli günler var. O günlerde ay ışığıyla, ayın desteğiyle ya da güneşin desteğiyle enerjiler yüklediğim objeler oluyor. Onlara da yanında hediye olarak gönderiyorum genelde. Bunlar onlar için çok etkili oluyor. Ama bugün güç çektim. Yani güçlü bir sürece geçirmek, yine güç çıktı. Yani son zamanlarda kolektif enerjide hep güç çıkıyor. Yine güç çıktı. Bakalım nasıl bir açılım olacak. Ben önce kartları kıracağım. Ondan sonra anlatmaya başlayacağım.
Evet, açı. Aman diyeyim. Kartları tek tek açarak başlayacağım. Böyle daha iyi. Sonuç kapalı bırakayım. Evet, sanırım açı böyle daha iyi oldu. Kartları daha iyi görüyorsunuz. Kartları görmeniz benim için çok önemli. Çünkü bazılarınız izleyerek kart okumayı da öğrendiğini söylemişti bana. Nasıl yorumladığıma baktığınız için buna hani çok değer verildiğini bildiğim için bu açının iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, bakalım açıyı daha tam ayarlamam lazım ileriki zamanlarda. Şimdilik ben açılıma başlıyorum anlatmaya. Benim ilk olarak bu açılımdaki yani enerji sonuç kartını henüz açmadım. Onu bir sonraya sakladım. En son bakalım istedim ama ben burada kalbinizdeki kişinin çok derinlerde bir hüznünü aldım. Çok üzgün, çok pişman. Bu aralar kolektifte çok çıkıyor bu enerji. Yani bu geçmişte yaptığı ya da geçmişte aldığı yanlış kararların onu şu anda getirdiği noktayı anlatmak istiyorum öncelikle. Ya ilk olarak zaten bana Çıkan kart Hesse kartı çıktı. Hesse kartı gerçek bir sevgiyi, gerçek bir aşkı anlatır ama bu kartı bana ters verdi. Aslında burada aranızda aklınızdaki kişiyle gerçek bir aşk, gerçek bir sevgi varmış. Fakat aklınızdaki kişi bu sevginin karşılığını vermemiş. Bu sevgiye ihanet etmiş. Yani bu illa üçüncü bir şahısla olması gerekmiyor. Bu sevgiye, bu aşka sırtını dönmüş. Ve burada işte gerçekten de aslında hata, hayatının hatasını yapmış. Çünkü bu aşk, bu sevgi ilahi sistem tarafından desteklenen bir sevgi, bir aşk ve burada aslında geçmişte bir zafer olacakken ertelemeye neden olacak kararlar almış. Bir büyüye kapılmış geçmişte bazı korkulardan dolayı diyor. Ve yanlış kararlar aldığı için de şu anda çok pişman, çok üzgün, gerçekten de acı çekiyor verdi. Ve burada aslında hani zaferin bu hiçbir şekilde bu zafer kaybedilmeyecek, bu zafer her türlü elde edilecek. Fakat ertelenmiş. Yani daha henüz bu zafer için biraz daha zaman var verdi bana. Bu araya giren de başka bir enerji olduğunu dediğim gibi söyledi bana. Kimilerinizde üçüncü bir şahıs olabilir. Kimilerinizde iş ve kariyer nedenleri olabilir. Hani burada hani hem işi hem kariyeri hem de sizi seçebilecekken bir şekilde sizden vazgeçip, gerçek aşkından vazgeçip başka şeyler seçmiş. Aklınızdaki kişinin geçmişinde bir türlü yenemediği korkular ya da çok derin bir hüznü var zaten. Biraz da bu korkulardan dolayı aslında bu seçimi yaptığını gösteriyor melekler. Yine aynı şeyleri yaşamaktan korkmuş olabilir. Örneğin ya eskiden, yani geçmişinde maddi sıkıntılar içerisinde yaşadıysa ya da maddi sıkıntıyla büyüdüyse ve buradan çıkmak istiyorsa aynı şeyleri yaşamaktan korkup ona vaatlerde bulunan insanların peşine takılmış gitmiş olabilir sizin yerinize, bu aşkı seçmek yerine. Veya geçmiş ilişkilerinde büyük hayal kırıklıkları ve büyük maddi kayıplar yaşadıysa özellikle de bu aşktan korkup kaçmış olabilir. Yine aynı şeyleri yaşamamak için, aynı büyüye kapılmamak için Hani dediğim gibi burada onun çok derinlerinde, bilinç altında sakladığı bazı blokajlar, korkular var. Şimdi işte aslında sizi seçse, yani bu gerçek aşkı seçse hayatı çiçek bahçesi olacakken hani evren ona zaten bolluğu ve bereketi sunacakmış aslında sizi seçse. Ama sizi seçmediği için bu korkularına yenik düşüp bu korkularla yüzleşmek yerine bu korkulardan kaçmak için hiç gitmemesi gereken yollardan gittiği için şu anda tam da bu korkularla yüzleştiği bir süreç içerisinde diyor. Hiçbir şey hissedemiyor acıdan başka. Bir yandan ruhu yaşamak için çırpınıyor. Diğer yandan da artık hayata çok daha olumsuz ve negatif bakıyor. Ama bunları atlatacak tabii ki, içinizi sıkmayın. Kartlar verdiği için söylüyorum. Bunları atlatacak tabii ki ama bu süreçten de geçmesi lazım. Geçmişle yüzleşmesi lazım. Yaptıklarıyla yüzleşmesi lazım. <coughs> Pardon. Aklınızdaki kişi geçmişte enerjisi çok yükselmiş. Dediğim gibi böyle sanki bir ortamda bulunmuş ve bu ortamda egosu pohpohlanmış, şımartılmış, böyle sen şunu başarırsın, sen bunu yaparsın vesaire vesaire böyle büyülü bir dünyaya kapılmış gitmiş gibi gözüküyor. Bir çevreye girmiş gibi gözüküyor. Bu çevre ister onunla ilgili iyi niyetli olsun ister olmasın. Ama ona vaat ettiklerini, ona bir şeyler vaat etmişler, sonradan arkasında durmamışlar. Ya özellikle bazılarınızda aklınızdaki kişinin hayatına birdenbire biri girdiyse ve onu öğrendiyseniz tam da bu çevreden olduğunu söylüyor melekler. Hani ve ne yazık ki aklınızdaki kişi burada hani bu çevrede sadece çıkar ilişkisi başladığını gösteriyor. Yani hayatına aldığı kişiyle ilgili mantık üreterek, duygu olmadan mantık üreterek bir ilişki başladığını gösteriyor. Bu hani işte belki çevresi olan bir insandı, belki ona iş vaat eden bir insandı. Yani ya da hani belki de bu kişi onu büyüledi. Yani böyle bir durum da olabilir. Gözünü boyadı olabilir. Yani kandırmış da olabilir. Var böyle bir durum maalesef ki. Ya da bu kişi tamamen hani ilişki değil de aşk ve ilişki değil de hani belki işle alakalı bir ortaklık söz konusu oldu. Ya da işle alakalı gözünü büyüledi ve Böyle hani gelecekle ilgili boş vaatlerde bulundu. Aklınızdaki kişi zannetmiş ki bu kişiyle bu birlikteliğe girerse ister ilişki olsun ister iş, ama bu çıkar, ne yazık ki çıkar birlikteliğine girerse ya da mantık birlikteliği yaparsa yolu çok açık olacak. Yani böyle binecek yelkenine ve binecek gemisine yelkenini açacak ve böyle her istediğine ulaşacak, hayallerine gidecek zannetmiş. Bu daha çok maddiyat, maddesel boyutla alakalı. İşte belki iş yerinde yükselme, belki kariyerinde yükselme, belki iş fırsatları, yani gibi gibi durumlar var burada. Ve burada hakikaten ne yazık ki orada o kadar çok büyülenmiş ki gözü sizi görmemiş bile. O an çıkmışsınız aklından. O an hani bu ilişkiye şans vermekmiş, işte gerçek bir aşk hissediyormuş. Bütün bunlardan onu uzaklaştıracak kadar büyülenmiş o ortamda ya da o yerde ve bu kişi tarafından. Ama sonra yolu görüyorsunuz değil mi? Ters çıktı. Bütün yollar kapanmış. İlahi adalet, ilahi sistem izin vermemiş. Yani çünkü yol bu değil. Evet, burada gerçekten hani kalbini dinlese, ruhunu dinlese bolluk ve bereket ve zafer olacakmış onun için. Ama o korkularının arkasına sığınmış. Yani zaferi daha korkuların yanında zaferi ters çıktı. Zafere gittiğini zannederken korkuların peşinden gittiğinin farkında bile değilmiş ve ne kadar sürmüş bu durum bilmiyorum ama sonunda yollar kapanmış diyor ve şu anda bu yolların teker teker kapandığı bir süreçte ya da kapanacak yakında. Ve üstünde de mezar kartı. Artık bu bitmesi gereken durumların bitişi. Artık bu büyülü dünyadan gözlerini açması, bir gerçekleri idrak etmesi, korkularla yüzleşmesi. Ve onun tam gündeminde de işte bu ters dönen gerçek aşkı, kalbindeki tam merkezde gerçek aşkını verdi. Kaybettim ben onu diyor sizin için. Ben onu kaybettim. Ne yaptım ben? İkimizi de karanlığa sürükledim. Her şeyi mahvettim. Ben bu aşkı kirlettim diyor yani. Hani bütün şansını kaybettiğini düşünüyor. O kadar büyük bir özlem var ki.
Böyle aslında şu anda elinden gelse size gelecek, sarılacak, ağlayacak, belki saatlerce ağlayacak, dertleşecek. Çok hüzünlü verdi. Katina destesiyle açılım yapmaktan o yüzden çok çekinirim. Çok derin kartlardır gerçekten de. Çok derin psikolojiye inebiliyorum Katina'yla. Ve burada bunu anlatıyor. Tamamen sonsuza dek kaybettiğini düşünüyor sizi. Şu an için bütün yollar kapandı diyor. Bir de bu aşk, büyük bir aşk, kadersel bir aşk. Bir yazgı var burada. Hani insan kaderinden, yazgısından kaçamıyor. Erteleyebiliyor ama kaçamıyor. Yani burada kalbinizdeki kişiyle ilgili tam olarak böyle bir durum var. Güç çıkması biraz onunla alakalı olabilir. Güce gelmek istemek, saygınlık kazanmak, mertebe atlamak, yükselmek. Böyle şeylerin peşinden gitmiş olması çok büyük olasılık aklınızdaki kişinin. Tabii bu esnada da sizin yaşadıklarınız var. Tam sanki birleşecekmişsiniz gibi, sanki bazılarınız da hatta büyük umutlar verdikten sonra birden caymış olabilir. Bazılarınız tam kavuşacakmış gibi hissediyorken birdenbire hani her şeyin farklı olduğuna yüzleşmek gibi durumlar. Çok gözyaşı dökülmüş bu esnada. Çok gözyaşı dökmüşsünüz, çok acılar çekmişsiniz. Yani hıçkıra hıçkıra ağlamışsınız ama hiçbiri boşa gitmedi diyor melekler. Hiçbiri. Ve bunun mutlaka ama mutlaka karşılığını alacaksınız. Bu dökülen her gözyaşınız böyle gerçekten böyle Kur'an-ı Kerim'de yazıyor diye biliyorum. Yanlış bilmiyorumdur inşallah ama bunu duymuştum ben. Bir aşığın gözünden düşen her damla yaş sayılırmış, sayarmış Allah o yaşları. Yani burada öyle kolay değil umut verip sonra sırtını dönüp gitmek. Ve burada öyle kolay değil yazgıdan kaçmak. Net olarak bu açılımını anlatıyor. Olası gelecekte zafer veriyor. Evet, yani bir de bazılarınız birdenbire karşılaşmış, birdenbire hani duymuş olabilir. Direkt kendisinden de değil, bir yerden haber aldığı bazılarınız belki de sosyal medyadan duydunuz, şok geçirdiniz. Yani böyle böyle durumlar söz konusu olmuş olabilir. Ama artık evet, bu esnada sizin de aslında evet çok üzülmüşsünüz ama müdahale etmemişsiniz. Sakin kalmışsınız. Yani ona hiçbir Eylemde bulunmamışsınız. Belki kiminiz Allah'a sığındı, belki kiminiz dualara, belki kiminizin kafası hala karışık ama burada daha çok sizin sükunet içinde sessiz kaldığınızı ve hani her şeyi artık inanca geçerek her şeyi ilahi sisteme devrettiğinizi gösteriyor melekler. Ama burada yine aynı şeyi söylüyor. Ben artık hani sizin için ne kadar imkansız da görünse, ulaşamayacağınız bir insan olduğunu düşünseniz de, zaman zaman hatta belki çıkmaza bile giriyor olabilirsiniz. Yani ben ne yapacağım şimdi? Ya bu içiniz bunalıyor olabilir ama burada yine aynı şeyi söylüyor. Döktüğünüz hiçbir gözyaşı boşa gitmeyecek. Döktüğünüz her gözyaşı mutluluk gözyaşına dönüşecek, sevinç gözyaşına dönüşecek. Bu kişiyle birleşeceksiniz. Zaten anda da aslında size çok ihtiyacı var. Ama cesareti yok. Her şeyi mahvettiğinin farkında. Ve ama size olası gelecekte gerçekten de artık hani her şeyi anlatacağını, tüm sırlarını anlatacak. Geçmişte ne oldu bitti, hangi yanlış kararları aldı, hangi yanlış yoldan gitti, sonra size karşı gerçek duyguları neydi, fakat bu duygulara neden karşılık vermedi, her şeyi anlatacak. Artık aranızda sır kalmayacak. Çok büyük, önemli bir görüşme olacak aranızda. Ve sonuç ne olacak ona bakalım. Çok güzel çıktı sonuç. Zara kartı. Zara atı. O kadar sevindim ki. Ve gün ya gerçekten o kadar güzel anlatıyor ki. Meleklere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de yani tam merkezde Hesse kartının ters çıkması ve yani bu kartın anlamı sevinmelisin çünkü o seni gerçek ve büyük bir aşkla, sevgiyle seviyor diye. Ve sonuç olarak da Zara kartı da yine gerçek ve büyük aşktan bahsediyor ve at kartlarında bir tek bu iki kart gerçek aşktan bahsediyor. Ve aynı zamanda bu kartın anlamı da aklınızdaki kişi hayatındaki tüm zorlukları aşacağını, her şeye bir son vereceğini, her şeyi arkasında bırakıp artık sizinle beraber yepyeni bir hayat başlayacağını söylüyor. Burada artık aranızda bu görüşme nasıl geçecek bilmiyorum ama sonu birleşmek olacak diyor. Size her şeyini anlatacak. Çok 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 güzel. Gerçek ya, aranızdaki gerçek bir aşk, her ne yaşanıyorsa yaşansın. Bakın o kadar olumsuz kartlar verdi ki ters dönen kartlarla beraber Abanos kartı canlar. Bu hiç bitmeyen bir acıyı anlatır. Aklınız, kalbinizdeki kişinin gerçekten de derinlerde çok büyük acısı var, korkusu var. Geçmişle alakalı. Bu her şey olabilir. Bu aile teması olabilir.
Yani bu çok derin bir acıyı anlatır. O yüzden de yani içinde bu acıyı taşıyorken hatalar yapması da psikolojik olarak çok normaldir. Ama her şeyi düzeltecek, telafi edecek. Ve zaten bu kartımızda zafer kartıdır. Zümrüt kartı, zafer kartıdır. Ters çıksa bile zaferin, yine de zaferin sizin olacağını ama ertelendiğini söyler. Yani bu zafer illaki sizin olacak. İllaki, çünkü burada büyük bir aşk var ve kavuşma gözüküyor size. Niyet ettiğiniz kişiyle. Evet canlar. Umarım bunaltmamışımdır sizi. Ve dilerim ki evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.